Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yef'alullahu bi'azâbikum in şekertum ve âmentum ve kânallahu şâkiran alîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem Huzil ilme min efvâhir rical. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Mevla Teala Hazretleri dinleyeceğimiz ayet-i celile-i cemilelerden, hadis-i şeriflerden ve Allah dostlarının kibar kelamlarından tam bir menfaatle istifade edebilmeyi, faydalanmayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, buyruluyor ki bazı sohbetler vardır. O sohbetler ilaç gibidir. Ne demek yani? İnsanın bazı dertleri olur, bazı sıkıntıları olur. Sohbet dinler, o sohbetten dertlerinin, sıkıntılarının cevabını alır. İşte bak bana söylüyor dersin yani.
Bu Şeyh Efendi Hazretlerinin, Allah dostlarının sohbetidir değerli kardeşlerim. Bazı sohbetler vardır. O sohbetler gıda gibidir. Yani yemek yemediğin zaman, efendim su içmediğin zaman nasıl açlık hissediyorsan, nasıl yemeğe içmeye ihtiyaç hissediyorsan, sohbet dinlemediğin vakitte de kendinde bir eksiklik, bir noksanlık, bir açlık hissedersin sohbete karşı. Bu da din kardeşleriyle kişinin yaptığı sohbettir. Bazı sohbetler de vardır ki mikrop gibidir diyor. Bu ne demek? Adamla bir sohbet edersin, manevi hastalık bulaşır, fitne bulaşır, fesat bulaşır, gönlün bulanır. Bu fasıklarla, yoldan çıkmışlarla yapılan sohbettir. Bazı sohbetler de vardır ki zehir gibidir diyor. Zehir gibidir. Bu da kafirlerle, zındıklarla yapılan sohbetlerdir. Allah muhafaza eylesin. Zehir içtiği zaman insanı nasıl öldürüyorsa, o kafirlerle, zındıklarla yapılan o sohbet de insanın manen ölümüne, kalbinin ölmesine, imanının sönmesine efendim sebep olabilir. Allahu Teala Hazretleri dostlarının sohbetlerini, mümin kardeşlerimizin sohbetlerini bize nasip eylesin. Yanlış insanlarla sohbetten Rabbim bizleri korusun, kollasın, muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, tefsirde beyan ediliyor ki yarın ahirette, yarın mahşerde insanlar, insanlar mahşere toplandığı vakitte cennet ehliyle cehennem ehli birbirine ayrıl, birbirinden ayrılacaklar. Cehennem ehli direkt olarak cehenneme atılacak. Cennet ehli mahşerde diyor tefsirler yüz yirmi saf olacak. yüz yirmi saf. Ama bunu bizim camilerin safı gibi düşünmeyin. Düşünün ki mahşeri boydan boya kaplayan peş peşe yüz yirmi saf. Tüm bunlar cennet ehli olan insanlar. yüz yirmi saf.
Bir müjdedir ki, Muhammed ümmetine bir müjdedir ki, buyruluyor ki, buyruluyor ki, cennet ehli olan o yüz yirmi safın seksen safını Muhammed ümmeti teşkil edecek. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet. Düşünsenize, düşünsenize. Cennet ehli olan yüz yirmi safın seksen safını Muhammed ümmeti teşkil edecek. Geriye kalan kırk safını ise dünya kurulalı beri Adem aleyhisselamdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş, bir rivayete göre yüz yirmi dört bin, bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygambere ve onlara iman eden ümmetlerine aittir diyor. Bu Muhammed ümmeti için ne büyük bir müjde. Ya Rabbi, bize de o cennet ehli olan saflar içerisinde yer ihsan eyle ya Rabbi. Yarın ahirette insanları birbirinden ayırdığın zaman bize de cennet ehli arasından yer ihsan eyle ya Rabbi. Tabii kıymetli kardeşlerim, dua edeceğiz. Dua en büyük silahlarımızdandır. Rabbimizden isteyeceğiz, fazl-ı kereminden isteyeceğiz, yalvaracağız, yakaracağız. Cennet talep edeceğiz. Ama değerli kardeşlerim, dua etmek, istemek yetmiyor. Bir hadis-i şerif beyan edilir. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, talebul cenneti bila amelin zembun. Allah Allah. Ne demek? Manası ne? Talebul cenneti. Cenneti talep etmek. Cenneti istemek. Ya Rabbi bana da cennet ihsan eyle. Bana da Habibinin yakınına komşu eyle diye böyle cennet istemek ama bila amelin, amelsiz, amel etmeden, namaz yok, oruç yok, imkanı var ama hac yok, zekat yok, Kur'an-ı Kerim'i eline aldığı yok, tesbihi eline aldığı yok, oyunlarla, eğlencelerle, oyuncaklarla, zevklerle, sefalarla ömrünü geçiriyor. Duaya gelince de Ya Rabbi cennetinin en güzel yerinde. Öyle başka yerde istemiyor ha, Habibine komşu eyle. Allah Allah. Ama bir düşün bakalım, sen Habibullah'a komşu olacak amel ediyor musun? Öyle bir kulluk ediyor musun? Bir düşün bakalım ya. He?
Talebul cenneti bila amelin zenbun. Çalışmadan, amel etmeden, kulluk etmeden, Allah'ın emirlerini tutmadan, nehilerinden kaçınmadan cenneti talep etmek zembun. Zembun ne demek? Zembun ne demek? Günahtır, günah. Allah Allah. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bu ne demek oluyor? Bunu nasıl anlayalım? Şöyle anlayalım. Hani insanlar sabah erkenden kalkıyorlar ya, efendim yağmur demeden, çamur demeden, soğuk demeden, sıcak demeden kalkıyorlar, bir işlerine gidiyorlar ya, işte fabrikaya gidiyor, dükkana gidiyor. Efendim sabah erkenden kartını basıyor, içeri giriyor, orada çalışmasını yapıyor, çabalamasını yapıyor. Efendim bir sürü istediği, istemediği, sevdiği, sevmediği işlere muhatap oluyor. Ne için tüm bunlar? Tüm bu işler, tüm bu eziyetler, tüm bu zahmetler ne için? Değerli kardeşlerim, ay sonu maaş almak için. Çoluk çocuğumu helalinden geçire, geçine, geçindireyim, onların nafakasını temin edeyim diye bunun için yapılıyor. E, ay sonu geldiği zaman da ne yapıyor? Gidiyor muhasebenin önüne kuyruğa giriyor. Sırası gelen ne yapıyor? Zarfın içerisinde hemen maaşını alıyor. Bir de düşünün bakalım. Birisi de geldi sıraya girdi. Senin adın ne? Bir isim söylüyor. Efendime söyleyeyim. Benim adım falan. Adam bakıyor listeye. Diyor ki ya senin burada ismin gözükmüyor. Sen bu fabrikada mı çalışıyorsun? Yok. Sen ne iş yaparsın? E ben bir iş yapmam. Ben böyle o kahve senin, bu kahve benim, o sokak benim, bu cadde senin, o çarşı bu pazar senin benim. Öyle gezer tozarım. E şimdi burada ne işin var? E duydum maaş dağıtıyorlarmış da maaş almaya geldim. Şimdi bu adama sen olsan ne yaparsın bir düşün bakalım he? Maaş verir misin? Vermezsin. Vermezsin. Kızarsın, darılırsın. Sen bu insanların neler çektiğini biliyor musun? Ne eziyetler çektiğini biliyor musun? Ne zahmetler çektiğini biliyor musun? Dersin. Adama kuruş vermezsin. Heh. İşte talebul cenneti bila amelin zembun hadisi şerifini böyle anlamaya çalışalım. Ne demek? Ne demek? Kalkmak yok, abdest yok, namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok, Allah'a kulluk yok, haramdan kaçınmak yok, takva yok. Ama ne istiyorsun? Ay sonu gelince adamın çalışmadan maaş istediği gibi sen de ne istiyorsun? Rabbinden cennet istiyorsun ama çalışmadan.
Böyle olmaz kardeşlerim, böyle olmaz. Hem isteyeceğiz, hem dua edeceğiz ama önce amel edeceğiz. Önce kulluk edeceğiz. Önce dinimizi yaşayacağız, İslam'ı yaşayacağız, Kur'an'ı yaşayacağız. Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolunu, izini takip edeceğiz. Onun bize bırakmış olduğu kitaba, sünnete sımsıkı sarılacağız. Sonra da açacağız ellerimizi, yalvaracağız. Ya Rabbi, acizane beceremeyerek ben bu işleri yaptım ama olmadı ya Rabbi. Sen bu işleri, sen bu amelleri dostlarının ibadetlerine, sevdiklerinin ibadetlerine ilhak ile beraber kabul eyle diye yalvaracağız. Rabbimize yalvaracağız. Ve bizi de o dostlarınla beraber cennetine, cemaline nail eyle diye yalvaracağız değerli kardeşlerim. Demek ki yarın mahşerde, mahşer kurulduğu zaman ne olacak? Cennet ehliyle cehennem ehli birbirinden ayrılacak. Cennet ehli kaç saf olacak? Unutmayın bunu. Cennet ehli kaç saf olacak? yüz yirmi saf olacak. Bu yüz yirmi safın seksen safını Muhammed ümmeti teşkil edecek. Geriye kalan kırk safı efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme varmadan evvel dünya kurulalı beri gelmiş geçmiş bütün peygamberan-ı izam salavatullahi ala nebine aleyhim ecmain hazeratı ve onlara inananlara ait olacak değerli kardeşlerim. Bu da Muhammed ümmetine, yani bizlere çok büyük bir nimet, çok büyük bir müjdedir değerli kardeşlerim. Allah'ım bizi bu müjdeye nail eylesin inşallah. Peki dua ediyoruz, bize o saflardan yer ihsan eyle. Cennet saflarında bize de yer ihsan eyle ya Rabbi. Diyoruz, diyoruz. Eğer dünya hayatında, hali hayatında, dünyada yaşarken değerli kardeşlerim, imanlıların safında yer aldıysan, imanlıların safında yer aldıysan, namaz safında yer aldıysan, beş vakit namaz safında yer aldıysan, Ramazan-ı Şerif'te oruç tutanların safında yer aldıysan, Allah sana zenginlik verdiği vakitte zekat verenlerin, hacca gidenlerin safında yer aldıysan, efendim Kur'an Azimuşşan'a inanan, iman eden, okuyan, okutan, anlayan, anlatan, yaşayanların safında yer aldıysan, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı seven, ona iman eden, onun yolunu izini adım adım takip eden, onun sünnet-i seniyyesini yaşamaya gayret edenlerin safında yer aldıysan, değerli kardeşlerim, işte yarın ahirette de o cennet ehli olan safların içerisinde biiznillahü teala Allah'ın fazlu keremiyle yer almış olursun inşallah. Biliyorsunuz bizim işlerimiz, bizim amellerimiz, bizim kulluğumuz, bizim yaptıklarımız bizi cennete cemalullah'a ulaştıracak kadar değildirler. Hiç kimse cennete kendi amelleri sebebiyle ben kazandım diye ben yaptım, ben iman ettim, ben namaz kıldım, ben oruç tuttum, ben hacca gittim, ben zekat verdim, ben Rabbimi zikrettim, ben peygamberime ittiba ettim, sünnet-i seniyesini yaşadım. Öyleyse ben cenneti hak ettim, ben cenneti kazandım kimse diyemez değerli kardeşlerim. Meğer ki Allah Celle Celaluhu fazlu keremiyle ihsan ederse o zaman olur. Ama Allahu Teala Hazretlerinin fazlu keremi de kimleredir? Çalışanadır değerli kardeşlerim. Kulluğunu yapanlaradır. Onun için ne yapalım? Çalışmaya gayret edelim inşallah. Evet, ameller içerisinde Allahu Teala Hazretlerinin en ziyade razı olduğu, en çok sevdiği, en çok beğendiği en büyük amel değerli kardeşlerim iman etmektir. İman, ondan öte bir şey yoktur. O bizler için, ebed dünyamız ve ahiretimiz için en önemli olmazsa olmazlarımızdandır. Yani şöyle söyleyeyim, eğer bir kimsede Allah'ın istediği gibi, Allah'ın beyan ettiği gibi, Hazreti Muhammed Mustafa'nın bize beyan ettiği gibi, Kur'an Azimuşşan'ın bize beyan ettiği gibi, Allah dostlarının bize beyan ettiği gibi, ulema-i kiramın bizlere beyan ettiği gibi imanı tahakkuk etmemişse bir kimsede, o insanın yaptığı hiçbir iş, hiçbir amel Allah katında makbul değil, kıymetli değil, değerli değil. Yaptığı tüm işler iman olmadan Allah katında sıfır mesabesindedir değerli kardeşlerim. Şöyle anlaşılsın, daha iyi bir misalle şöyle anlaşılsın. Bir kara tahta düşünün. Elimizde tebeşir. O kara tahtaya bir sıfır yazsak, o sıfırın değeri nedir?
Kıymeti nedir değerli kardeşlerim? Sıfır, ismi üstünde. Hiçbir değeri yok, hiçbir kıymeti yok. Yanına bir sıfır daha yazsak bir değer katar mı? Katmaz. Üç sıfır daha kat, yazsak bir değer katar mı? Katmaz. Beş sıfır daha yazsak bir değer katar mı? Katmaz. Hepsi sıfıra sıfır, elde var sıfır. Hiçbirisinin bir değeri olmaz. Ama ne zaman ki başına değeri olan, kıymeti olan bir sayı yazarsak, mesela beş yazsak, beş yazdık başına, o beşin arkasına bir sıfır yazsak, o beşe değer katar mı peki? Katar. Ne yapıyor beşi? Beş o sıfırı bir anda onu elli yapıyor. Bir sıfır daha yazdığımız zaman bak beş yüz yapıyor. Bir sıfır yazdığımız zaman beş bin yapıyor. Değerli kardeşlerim, bir sıfır daha yazsak elli bin, bir sıfır daha beş yüz bin ila ahiri. O değeri olan sayının arkasına gelen her sıfır ne yapıyor? Onun değerini, kıymetini katlıyor bakın. Heh, bu misali unutmayalım. İşte iman aynı o değeri olan sayı gibidir. O kıymeti olan sayı gibidir değerli kardeşlerim. O olmadığı zaman bir kişinin kıldığı namaz, tuttuğu oruç, yaptığı hac, verdiği zekat, okuduğu Kur'an, okuduğu zikirler ne yaparsa yapsın, iman olmadı mı hepsi sıfır mesabesindedir. İman bu kadar kıymetli, bu kadar değerli. Ama ne zaman ki o kişide Allahu Teala Hazretlerinin beyan ettiği usul üzere iman tahakkuk etti. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin beyan ettiği usul üzere iman tahakkuk etti. Allah dostlarının, ehli sünnet vel cemaat ulemasının beyan ettiği usul üzere o kişi de iman tahakkuk etti. Ondan sonra, o imandan sonra onun arkasına kıldığın beş vakit namaz Allah katında senin değerini arttırır mı? Arttırır. Çok arttırır. O imandan sonra tuttuğun oruç senin değerini arttırır mı? Çok arttırır. O imandan sonra verdiğin zekat senin değerini arttırır mı? Çok arttırır. O imandan sonra yaptığın hac senin değerini arttırır mı? Çok arttırır. O imandan sonra okuduğun Kur'an-ı Kerim senin değerini arttırır mı? Çok arttırır. O imandan sonra yaptığın zikrullah senin değerini arttırır mı? Çok arttırır. O imandan sonra ittiba ettiğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her bir sünnet-i seniyyesi Allah katında senin değerini, senin dereceni, senin makamını arttırır mı? Çok arttırır değerli kardeşlerim. İşte imanı böyle anlayalım.
İman olmadı mı? İman olmadı mı? Allah yaptığın hiçbir şeyden razı olmaz. Resulullah yaptığın hiçbir şeyden razı olmaz. Allah dostları yaptığın hiçbir şeyden razı olmazlar. Evvela iman olacak. Hazreti Hamza radıyallahu an daha henüz iman şerefiyle müşerref olmadığı dönemde çok ava giderdi değerli kardeşlerim. Bir gün yine yanındakilerle beraber at sırtında efendim gitmiş, ava gitmiş. Avdan döndüğü vakitte şehrin bir duvarının önünde bir kadıncağızın, yaşlı bir kadıncağızın diz çöküp ağladığını görüyor. İki gözü iki çeşme, kadın ağlıyor hıçkıra hıçkıra. Merak ediyor, hemen atını durduruyor, attan iniyor, geliyor kadının yanına. Ey kadın, nedir seni böyle ağlatan? Ey, ne de olsa Hazreti Hamza olacak. İçinde o kabiliyet var. Şimdiki insanlara bir bakalım. Bir köşede biri ağlasa kim bakar tarafına değerli kardeşlerim? Kaç kişi bakar? Bakanlar var. Allah sayısını arttırsın inşallah. İnsaf edenler var. Allah sayısını arttırsın. Ama sayı azdır değerli kardeşlerim. Sayı azdır. İnsanların derdiyle ilgilenen, insanların üzüntüsüyle ilgilenen, insanın problemleriyle alakadar olan insan sayımız azdır değerli kardeşlerim. Hazreti Hamza soruyor, seni böyle ağlatan şey nedir ey kadın diyor. Kadın da diyor ki, ya Hamza diyor, sen, sen at sırtında av peşinde koşarken burada neler oldu biliyor musun dedi. Neler oldu? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken müşrikler geldiler, secdede onun üzerine, onun sırtına işkembe koydular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeden başını kaldıramadı. Şöyle oldu, şöyle oldu, şöyle oldu. Bunu anlatınca Hazreti Hamza radıyallahu an, efendim değerli kardeşlerim, yüzü kaşları çatılıyor, hemen atına atlıyor. Doğru Ebu Cehil, Ebu Leheb ve onun gibi inananların bulunduğu mekana gidiyor. Daha dışarıdayken, daha içeri girmeden içeriden dışarıya kahkaha sesleri geliyor. Gülüyorlar, efendim anlatıyorlar, eğleniyorlar. Muhammed'e neler yaptık, neler yaptık.
Geliyor değerli kardeşlerim, o mekanın kapısını bir açıyor, milletin sesi kesiliyor. Görünce Hazreti Hamza Efendimizin geldiğini görünce milletin sesi kesiliyor, soluğu kesiliyor, nefesler kesiliyor. Herkes o tarafa dönmüş. Hazreti Hamza geldi, ne olacak acaba? Kıyamet kopacak belli yani. Geliyor direkt Ebu Cehil'in yakasına yapışıyor. Onu kaldırıyor. Başpehlivan Hazreti Hamza Efendimiz. Kaldırıyor, yerden yere vuruyor değerli kardeşlerim. Yerde sürüklüyor ve çıkarıyor yayını. Yayıyla Ebu Cehil lainin kafasına bir vuruyor, kafasını patlatıyor. Ortalığı kan kaplıyor böyle. Ve diyor ki eğer bir daha böyle bir şey duyarsam bu böyle kalmaz diyor, ona göre diyor. Ve oradan çıkıyor değerli kardeşlerim, oradan çıkıyor. Bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiramın bulunduğu mekana gidiyor. Gidiyor, oraya yaklaştığı zaman içeriden ne bir ses, ne bir seda, ne bir nefes, sanki içeride kimse yokmuş gibi. Kapıyı açıyor, içeri giriyor, herkes üzüntülü, herkesin başı önde. Efendim, Efendimiz'e yapılan o işten dolayı sahabe-i kiram üzüntü duyuyorlar. Gele gele Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önüne diz çöküyor. Diyor ki ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi nereden geliyorum biliyor musun? Nereden geliyorsun? Ebu Cehil'in oradan geliyorum. Onların mekana gittim. Yakasına yapıştım. Yerden yere vurdum. Başına yaylan bir vurdum, başını yardım diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiç tepki vermediğini, hiç ses vermediğini görünce hayret ediyor, şaşırıyor. Hani biz olsak ne deriz? Oh, içimin yağları eridi, bir de gözünü morartsaydın belki deriz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunları anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hiçbir hareket yok, hiçbir cevap yok, hiçbir söz yok. Sonra duraklıyor Hazreti Hamza Efendimiz ve buyuruyor ki, ya Muhammed, memnun olmadın mı? Memnun olmadın mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başını kaldırıyor. Memnun olmadım ya Hamza diyor. Peki seni ne memnun eder? Seni ne memnun eder? Seni ne sevindirir? Beni senin iman etmen sevindirir. Senin iman etmen beni memnun eder deyince Hazreti Hamza Efendimiz işte orada iman ediyor değerli kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu buyuruyor ve iman ediyor Hazreti Hamza Efendimiz. Ayet-i Celile-i Cemile iniyor. Estaizu billah bismillah. Efemen kâne meyten fe ehyaynahu.
O Hazreti Hamza'yı görmediniz mi ki Allah buyuruyor. O Hazreti Hamza'yı görmediniz mi ki o meyten ölüydü. Demek ki bir insan kim olursa olsun, ne yaparsa yapsın, iman olmadı mı Allah katında ölüm hükmündedir. Ölmüş hükmündedir değerli kardeşlerim. Ölü hükmündedir. Efemen kâne meyten. O Hazreti Hamza'yı görmediniz mi ki o ölüydü. Fe ehyeynahu. Biz ona imanı nasip ettik ve onu imanla dirilttik diyor Allah Celle Celaluhu. İşte Mevla Teala Hazretleri hali hayatımızda, şu dünya hayatımızda bizi de imanlılarla beraber eylesin. Dostları gibi inanmayı bize nasip eylesin. Dostları gibi yaşamayı bizlere nasip eylesin. Ta ki dostları gibi Rabbimize kavuşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.